Merhaba arkadaşlar. Bugün Bilkent Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünde üçüncü sınıf olan arkadaşlarımız Doğu ve Orkun'layız. Ben İdil Öztürmen, A C C Bilkent'te yönetim kurulundayım. Bugün sizinle makine mühendisliği hakkında merak edilen soruları cevaplayacağız. Öncelikle Doğu ve Orkun bir kendini tanıtsın.
Orkun başla istersen.
Ha, okey. Ee, ya üçüncü sınıfım e, İdil'in dediği gibi. Onun dışında yani savunma sanayi ilgileniyorum. Ee, insansız hava aracı yapılan bir projede çalışıyorum. Sendeyiz o.
Ee, ben de üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, ben de iş geliştirme alanına biraz daha meraklıyım bölümden farklı olarak. Ee, o alanda <clears throat> özellikle yenilenebilir enerji sektöründe şu an stajlarla vesaire uğraşıyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Şimdi ilk sorumuzla başlıyorum. Öncelikle Doğu'dan başlayacağım. Ee, neden başka bir üniversitede değil de Bilkent'te okumayı tercih ettiniz? Hani bölümünüzün Bilkent'te okumanın, okumanın avantajları nelerdi?
Ya aslında e, bu hani herkesin olduğu gibi benim tercih döneminde çok kafamı bulandıran bir soruydu. E, ve hani kendimden daha büyüklerle konuşmuştum o dönem. E, üniversite öğrencisi olanlarla ve e, bana en çok söylenen şey şuydu. E, devlet okullarında özel okullara kıyasla e, nispeten e, daha eski bir eğitim sisteminin olduğu ve hani verilen derslerin, hani şöyle örnek vereyim, e, onlar hala elle çizim derslerini almaya çalışıyorlar ve burada yeterli kontenjan açılmıyor, başka problemler oluyor. Ama biz mesela direkt bilgisayar üzerinden, bilgisayar programları üzerinden çizim derslerini görüyoruz. Hani e, biraz daha modern bir eğitim sistemi olduğu için özel okullara daha çok yönelmiştim. E, burada da e, hani Bilkent, Koç ve Sabancı zaten bu alanda en iyileri. E, burada da aslında tercihimi etkileyen şey şuydu. Yine Koç ve Sabancı'da okuyan insanlarla konuştuğumda e, verilen eğitimin hani e, seviyesinin biraz daha geride olduğu, e, özellikle öğrenci kitlesinden dolayı daha e, yumuşak bir eğitim verildiğini söylediler bana. E, ama hani ben e, burada işin daha teknik kısmına yönelmek istediğim için, e, teknik kısmına daha fazla bilgim olmasını istediğim için e, Bilkent'i tercih ettim.
Teşekkür ederim. Ee, diğer sorumuza geçelim. Bu sefer sorum Orkun'a olacak. Ee, neden bu bölümü tercih ettiniz? Direkt düz bir soru oldu ama.
Ya şöyle aslında ya babam da benim makine mühendisliği hocası ve o yüzden e, sürekli fakültede küçükken sürekli fakültede takıldığım için hani onun bayağı bir etkisi var. E, bir de hani e, hem Ar-Ge ve Ürge kısmına ilgiliyim. Hani proje yapma olsun, bir projeyi geliştirme olsun. E, üzerine bir de e, üniversite öncesi dönemde bu savunma sanayinin insan hava araçlarına falan ilgim artınca bu yüzden makineyi tercih ettim.
Teşekkür ederim. Şimdi bir diğer soruya geliyoruz. Benim de çok merak ettiğim bir soru. Ben de ilk senem Bilkent'te hazırlıktayım maalesef. Ee, bunu da Doğu'ya sorayım bu sefer. Okulun İngilizce olması ve seviyesinin oldukça ileri seviye olmasının sizce artıları ve eksileri nelerdir? Yani nedir ya da?
Yani şöyle, ben bence Bilkent'in en büyük değer önerisi zaten aslında İngilizcesi. Ee, yani eksi yanından başlamak gerekirse tabii ki hazırlığı geçmek ve bölüme başladığında o ilk birkaç hafta yeni terimlere alışmak, e, o adaptasyon sürecini yaşamak biraz zorlu. Ama bu aşamayı geçtikten sonra hani en basitinden internetten bir araştırma yaparken, bir teknik makale okurken bile e, hani ana dilmiş gibi aslında anlayabiliyorsunuz ve hani ne yazık ki Türkçe kaynak internette de çok fazla bulunmuyor. O yüzden İngilizce kaynakları bu kadar iyi anlayıp uygulayabilmeniz çok önemli. Ee, bunun dışında da hani benim mesela çalıştığım S T K'lardan birinde e, yurt dışından girişimlerle sık sık toplantılar yapıyorduk. E, ve S T K'ya ilk girdiğim andan itibaren e, bu toplantıları mesela benim modere etmemi istediler. Çünkü onlar da bana Bilkent'te okuduğum için hani İngilizcem konusunda güven duyuyorlardı. Hani ben de ilk başta gerilmeme rağmen e, hani sallıyorum Norveç'ten, Amerika'dan girişimlerle toplantı yaparken o toplantıyı çok kolay modere edip onların teknolojileri hakkında konuşabilecek kadar iyi bir İngilizceyle onlara hitap edebiliyordum. E, ve hani bence dediğim gibi Bilkent'in de en büyük değer önerisi bu aslında.
Bu noktada bir ekleme yapmak istiyorum. Ee, ya mesela benim de başıma şey gelmişti. Yani mülakatta e, karşımda işte C E O ile görüşüyordum direkt. Orada benim e, C V'me bakarken İngilizce yazdığımı gördü. Tam onu e, sorgulayacak, yani İngilizcen ne durumda diyecekken zaten Bilkent okuyorsun iyidir deyip o konuyu mesela geçmişti ki bu çok hoşuma giden ve Bilkent'in artısını gördüğüm bir noktaydı.
Teşekkür ederim. Bu arada hazırlığı e, hepiniz bir, ikiniz de bir yılda mı okudunuz yoksa uzadı mı?
Evet, ben biraz keyfimden kaldım ama o uzun hikaye. Ona hiç girmeyeyim.
Ben de aynı şekilde uzata uzata bir sene.
Tamam, oraya sonra değiniriz. Tamamdır. Ee, Orkun'a soracağım. Okula başlamadan önce bölüm hakkındaki düşünceleriniz, şimdiki sürecinizi e, karşılaştırdığınızda hem bölüm hem de okul olarak yani umduğunuzu bulabildiniz mi Bilkent ve Bilkent Makine Mühendisliğinden?
Şöyle, öncelikli olarak ben zorlanmayacağımı düşünüyorum. Hani sonuçta Y K S'de iyi bir şey yaptım ve hani ya sonuçta e, işte hani burslu okuyorum. Hani muhtemelen zorlanmadan dersleri hallederim diye düşünüyordum. Öyle olmuyormuş o iş. Hani cidden hani şeyi fark ettim ki hani herkes eşit derecede zorlanıyor. Hani burslusundan burssuzuna hani herkes zorlanıyor. Ee, bu biraz bende şok etkisi yaratmıştı. Hatta birinci sınıfın sonunda G P A'm biraz o yüzden düşük gelmişti. Onun dışında üniversiteden beklediğim bulma açısından ya şöyle bir ayrım var. Mesela bizim bölüm için konuşacak olursam e, İTÜ ve ODTÜ mesela daha teknik okullar, daha projeye dayalı okullar. E, Bilkent'se daha çok akademiye e, öğrenci yetiştirme, daha akademik e, bir yaklaşıma sahip e, bir okul. E, bu noktada biraz beklediğimi bulamadım. Çünkü hani ben hani bahsettiğim gibi hani proje yapma vesaire konusunda daha ilgiliydim. Ama bu da çok e, derdini çektiğim bir nokta değil. Öte yandan hocalarımız e, biraz e, nasıl diyeyim bunu? Hani akademi e, yönünden dolayı çok uç konularda çalışıyorlar. Bunun örneklemem gerekirse mesela bizim termo dersi aldığımız e, bütün hocalar mikrofluidler üzerine çalışıyor. Ya da bizim, bize mekatronik dersi veren hoca e, nano makineler üzerine çalışıyor ve e, belki bu noktada bir hocalarla öğrenciler arasında bir kopukluk ya da onların yanında çalışmasında bir kopukluk oluyordur. E, bu şekilde.
Teşekkür ederim. Ee, Doğu'ya bu sorumda. Okulunuz ve bölümünüzle ilgili en sevdiğiniz şey nedir?
Ee, yani buna bölümle ilgili sevdiğim bir şey olmadığı için cevap veremeyebilirim ama okulla ilgili şunu söyleyebilirim. Ee, yani çok çeşitli bir e, insan, yani bir öğrenci kitlesine sahip Bilkent. E, hani burslusu, burssuzu, e, farklı şehirlerden gelenleri, farklı alanlara e, yönelmiş olan e, bir sürü insanla birlikte okuyorsunuz. Ve <clears throat> hazırlıkta olsun, bölümde olsun, öğrenci kulüplerinde olsun çok farklı insanlarla tanışma imkanınız oluyor. Hani bu e, öğrenci kitlesi aslında benim en çok hoşuma giden kısım. Hatta örneklemem de gerekirse e, şu an bir online pazarlama fikri üstüne çalışıyoruz ve dört kişilik bir ekibiz. E, bir tanesi benim gerçekten e, Doğu Kampüs'te sokakta yürürken tanıştığım e, ekonomi okuyan bir arkadaşım. Tamamen e, pazarlama üstüne yönelmiş biri. Diğer ikisi de öğrenci kulüplerinde rastgele tanıştığım bilgisayar okuyan iki tane yazılımcı arkadaşım. E, ve böyle çok farklı aslında dört tane insanı belli bir noktada buluşturup bir şu an girişim fikrine yönelmeye başladık. E, hani Bilkent'in bana en büyük katkısı sanırım sağladığı network oluyor bu açıdan.
Teşekkür ederim. Ee, okulu, bölümü yani üç kelimeyle anlatacak olsaydın bunlar ne olurdu peki?
Acı, acı, acı diyorum ben buna sadece.
<laughs> Peki, tamam. Peki Orkun senin için ne olurdu bu üç kelime?
<laughs>
Acı mı yine?
Ya bunu hangi makineci makineciye sorsan cevabı o yüzden.
Tamam, teşekkür ederim. Ee, Orkun sana soruyorum o zaman. Bu bölümü okumak isteyen bir öğrencide olması gereken özellikler sence nelerdir yani?
Öncelikle sabır cidden, hani sabır cidden çok gerekiyor. Ama bu genel olarak Bilkent'te de öyle. Çok fazla deadline var, assignment'lar çok fazla, iş yükü çok ağır. Ee, bu açıdan hani öğrencinin biraz o iradeye ve sabra ihtiyacı var ve disiplinli olması gerekiyor. Onun dışında hani makine bölümünde motive olması gerekiyor. Çünkü motive olmadan halledilebilecek bir şey değil gibi geliyor bana. Hani bu konuya ilgili olması lazım biraz.
Ya ben de Orkun'a ek olarak şunu söylemek istiyorum. Hani ben bölüme bölümü yazarken de aklımda bu vardı. Orkun'la hatta öyle. Matematik ve fiziği gerçekten çok sevmeniz gerekiyor. Çünkü e, hani çok ağır bir matematik ve çok ağır bir fizik iç içe geçmiş bir şekilde sürekli size sunuluyor. Ve hani hiç bilmediğiniz denklemler, on on beş değişkenli denklemlerle bazen uğraşmaya çalışıyorsunuz. E, ve bu gerçekten hani matematiği ve fiziği sevmeniz ve hatta bu alanı da yatkın olmanız gerekiyor. Çünkü tüm bu işlemlerin içinden çıkmak da bazen gerçekten çok zorlaşabiliyor. E, bence
Ben çıkamıyorum bile.
Ne?
İş, iş, içinden çıkamıyorum işten direkt. İşten direkt çıkamıyorum.
Ya ben de zaman zaman çıkabiliyorum.
Teşekkür ederim. O zaman matematik, fizik falan demişken e, çok merak edilen bir soruyu sormak istiyorum size. Yani ikinizden biri de cevap verebilir. Eğer Türkiye'de fizik bölümüne önem verilse hani fizik okur muydunuz gerçekten?
Ya şöyle, ben şahsen okumazdım ama bunun sebebi biraz daha ben e, işin proje kısmına ve e, bu fizik, e, matematik gibi bilimlerin daha uygulandığı alanları daha çok seviyorum ve ilgileniyorum. Hani bu biraz daha benim bireysel cevabım o yüzden. Ama okumazdım ben şahsen.
Peki Doğu, sen okur muydun? <laughs>
Ya ben de Orkun dediğine katılıyorum. Fizik işin daha teori kısmında kalan hani daha uzun süreli araştırmalar ve daha e, soyut araştırmalar olan bir yer gibi geliyor bana. Hani çok da bir bilgim yok ama makine yani genel olarak mühendislik konsepti de aslında o teorik bilgiyi bir şekilde e, gerçek hayata uygulayıp oradan bir ürün, bir sonuç çıkarmaya yönelik. E, hani ben de e, fizik okumayı açıkçası kaldıramazdım. Çünkü biraz daha hani hayatın içinde olmayı daha çok seviyorum.
E, tamam o zaman Orkun'a tekrar soru sormaya devam edeceğim ben. E, müfredatınız nasıl ilerliyor? Yani size akademik ve sosyal hayat arasındaki dengeyi sağlayabilecek fırsatı Bilkent veya bölümünüz verebiliyor mu?
Şöyle, hani müfredat açısından e, diğer üniversitelere kıyasla çok farklı bir müfredatımız var diye biliyorum ben. E, bu da en basit örneği mesela termo dersini nasıl aldığımız. E, mesela diğer üniversitelerde bildiğim kadarıyla e, ısı e, akışı ve e, akışkanlar mekaniği ayrı dersler altında işleniyor ve e, bu işleri bir nebze bence kolaylaştırıyor ama bizde bu direkt termofluid yani, e, mekaniği diye geçiyor ve işleri bayağı kompleksleştiriyor. E, bunun faydaları da var. Bu da e, yine hani bir nevi interdisipliner konular arasında o bağdaştırmayı kurmamızı sağlıyor ve daha esnek bir şekilde çalışabiliyoruz proje vesaire yaparken. Ama hani dediğin gibi e, sosyal ve akademik hayat arasındaki dengeyi kurmayı bir, bir nebze zorlaştırıyor. Çünkü e, hem e, az önce bahsettiğim gibi hem bu deadline'ların ve assignment'ların çokluğu hem de e, derslere hani brüt olarak çalışmamız gereken sürenin fazlalığıyla sosyal hayattan biraz kısmamız gerekiyor bazı noktalarda.
Anladım. Peki o zaman e, bölümünde seni en çok zorlayan şey ne, nedir ya da ne oldu şu ana kadar?
Bölümüm.
<laughs> Tamam. Peki, çok şey aydınlatıcı oldu.
Bu arada e, şakasız bir şekilde cidden matematik dersleri beni en çok zorlayan derslerdi bu arada.
Ee,
Hani direkt hani bölüm dersleri değil, matematik dersleri.
Buna ben de ekleme yapayım. Benim için de bence iş yükü oldu. Yani dersleri bir şekilde hani zorlukları bir şekilde halledilebiliyor, kalmadan devam edebiliyorsun ama hani quiz'idir, ödevidir, işte sınavıdır, labıdır, projesidir vesaire derken hani hafta gerçekten o takvimi oluşturduğumda yirmi yirmi beş saate yakın okula ayırmam gerekiyor bazen ve bu sosyal hayatımı hani bir şekilde kısıtlıyor ki hiç hoşuma gitmeyen bir şey.
Proje.
O dengeyi bulmak o açıdan çok zor oluyor.
Peki çok konu dışı bir şey söyleyeceğim. Benim bir arkadaşım var, makine mühendisliği okuyacak hazırlıkta şu an ama e, o mesela şey diyor, bölüme geçince saçlarım beyazlar veya işte ondan sonra ne bileyim saçlarım dökülür mü falan diyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Orkun'a bakarak cevap vermekten vazgeçiyorum.
Yorum açık.
<laughs>
Yok hayır, çünkü diyor ki hani geçtiğimizde saçlarımız beyazlar, o kadar stres olur ve hiç dışarı çıkamayız diye korkuyor. Ona buradan selam söylemek istiyorum. Ben de korkma demiştim ama
Korksun.
<laughs> korksun, tamam.
Daha fazla korksun.
<laughs> Peki Doğu, sana soracağım o zaman. Yurt dışı olanakları nelerdir? Bu bir şey duydum, exchange programına gidiyor musun sanırsam seneye. Erasmus süreci falan bunlar nasıl işliyor? Kabul oranları nedir? Ee, okulda hangi sınavlardan geçmemiz, geçmeniz gerekiyor? Bunları merak ediyoruz.
Yani şimdi şöyle, bizim okulun diğer okullardan farklı olarak Erasmus ya da Exchange için bir sınavı yok. Erasmus için herhangi bir şey yok. Exchange içinse sadece bir tane mülakata giriyorsunuz. Ve kabul oranları bizim bölüm açısından şöyle bir sıkıntıya sahip. Erasmus'ta okul sayısı çok az. Ama Exchange'de Tampa gibi, Queens gibi çok iyi okullar var ve hani bu okullara kabul alma olasılığınız da daha fazla. Burada sadece girmeniz gereken sınav şu olabiliyor. Bazı okullar hani Bilkent'in hazırlığını tamamlamış olsanız bile I E L T S, TOEFL gibi bir sınav isteyebiliyorlar. Hani benim mesela en büyük faydası, faydasını gördüğüm olay hazırlığı I E L T S'e geçmiş olmam oldu. Ki şu an gideceğim Kanada'daki okula da aslında bu I E L T S sayesinde kabul aldım. Bunun dışında hani genel konseptte konuşursak Bilkent'in yurt dışına staj ya da iş için öğrenci gönderme oranı çok yüksek ya da yüksek lisans için tabii ki. Bunda da hani okulun biraz daha Amerikan sistemine yönelik, Amerikan sistemine benzer bir eğitim sistemine sahip olması ve yüksek İngilizce seviyesi olması çok etkili oluyor. Hani burada yapılan bazı bölümlerde iki yedi, iki sekizlik ortalamalarla yurt dışında laboratuvarlardan ya da şirketlerden kabul almanız mümkün. Hani e, işi geçtim, gerçekten staj için bile kabul alabiliyorsunuz. E, bu da bence Bilkent'in sunduğu hani en benzersiz değer önerilerinden biri aslında Türkiye'de.
Teşekkür ederim. Ee, Orkun, peki staj süreçleri hakkında bilgi verebilir misin? Staj yaptığını duymuştum bir şirkette. Tam olarak ismini hatırlamıyorum ama e, staj bulam- bulamadığın durumlarda okulun duruşu nasıl oluyor? Yani sen staj bulamadın git falan diyorlar mı?
Yani şöyle, ya okuldan kaynaklı ya da benim extracurricular aktivitelerimden kaynaklı bilmiyorum ama staj bulamadığım durum olmadı. Hatta yani e, yazın bir tane daha staj yapacaktım ama vaktim yok diye gitmedim. O yüzden ikinci soruna cevap veremeyeceğim ama e, genel olarak e, sektörde Bilkent seviliyor diye biliyorum. Hani e, şey muhabbetini duymuştum yani işte stajda e, Bilkentli öğrencilerin belli açılardaki bilgilerinden ya da eğitiminden dolayı öne çıktığına dair. Onun dışında Bu şekilde aslında ya.
Peki o zaman e, Doğu, sence bölümünü okuyan birini gelecekte neler bekliyor yani? Bunun bir trailerını verebilir misin?
Ya bunu aslında sadece makine bölümü ya da sadece Bilkent için değil, genel bir konsepte cevaplamak istiyorum. Yani mühendislikler arasında özellikle artık kendinizi nasıl dizayn ettiğiniz bir tık daha önemli olmaya başladı. Hani benim üniversiteye girmeden önce de duyduğum şey, ne okursan oku, sen hangi alana yönelmek istiyorsan, hangi alanda kendini geliştirmek istiyorsan e, o alanda başarılı olabileceğindi. Hani bunun bence en güzel örneklerinden biri de Orkun'la ben diye düşünüyorum. Çünkü ben tamamen hani makine mühendisliğinden uzak iş geliştirmeye, daha e, hani işin business kısmına hitap eden bir kariyer planı yarattım kendime. Çalıştığım S T K'lar ya da girişimler, bu girişimlerde aldığım görevler tamamen buna yönelik. <clears throat> Ve hani makine mühendisliğinden oldukça uzak. Ama Orkun'a baktığımızda Orkun tamamen Ar-Ge insanı, hani makine mühendisliğini seven ve bu alanda bir şeyler yapmak isteyen bir insan. Ya da ne bileyim buraya üçüncü bir kişi çağırsak o da belki çok farklı bir alanda, enerji sektöründe ya da yazılımda hani ikimizden de farklı bir alanda çalışabiliyor. Yani dediğim gibi aslında hangi bölümü yazarsanız yazın, <clears throat> hani bu ekonomi ve makine mühendisliği için bile bence neredeyse aynı. Ama hani çok da abartmazsak mühendislikler içinde gerçekten hangi alana yönelmek isterseniz, hangi alanda kendinizi ve C V'nizi geliştirirseniz o alanda bir fırsat yakalamanız mümkün.
Teşekkür ederim. Bu çok merak ettiğim bir soruya geliyorum. Bunu da Doğu sana soracağım. İstersen Orkun sen de cevaplayabilirsin. Hani keşke şunu yapsaydım, keşke şuna daha fazla zaman ayırsaydım dediğiniz bir şey var mı? Özellikle hazırlık ve birinci sınıflara e, vereceğiniz bir tavsiye.
Sonsuza kadar hazırlıkta kalırdım diye düşünüyorum.
<laughs> Benim de iki yıl olacak herhalde.
Abi hiç hazırlık okumazdım. Hiç hazırlık okumazdım. Ben hazırlık okuduktan sonra kendimi çok böyle körelmiş hissettim. Bir de hani biraz keyfi olarak kalınca böyle hani hazırlıkta sürekli parti işte yani yüzüncü yıl falan, o yüzden
Bundaki sıkıntıyı ben göremedim. Anlatır mısın?
Bence güzel. <laughs>
işte girişimle uğraşan adamla mühendislik yapan adamın farkı. <laughs>
<laughs>
Yani bilmiyorum, bana hani İngilizcen yeterliyse hazırlık okunmamalı, hani salınmalı gibi geliyor. Hani direkt bölüme geçmek daha faydalı geliyor.
Ee, burada şöyle bir durum da var. İkimizin de İngilizcesi yeterli olmasına rağmen birer sene hazırlık okuduk bu arada.
Keşke benim de yeterli olsa da okusam bir yıl sadece. Peki, e, teşekkür ederim. E, son sorumuza geliyorum. E, çok çok merak edilen bir soru daha bu. Savunma sanayi adına bölümün ve okulun katkıları iş hayatında neler oluyor? Yani nasıl katkıları oluyor?
Yani şöyle, ilk önce şeyle başlamak isterim. Ee, mesela T A I gibi şirketlerle falan bu aday mühendislik programının e, Bilkent'le anlaşmaları var. Bazı üniversitelerle olmuyor diye biliyorum. Ee, Bu da şeyi sağlıyor. Normalde stajı siz okul süresince yaparsanız e, okul size sigorta sağlamaz ama e, bu aday mühendislik programlarında e, okurken de hani dönem içindeyken de okul size sigorta sağlar tarzında bir durum var. Onun dışında yine e, savunma sanayinde Bilkentliler tercih ediliyor diye biliyorum. Hani hem İngilizce seviyeleri hem seviyesinin diğer üniversitelere kıyasla biraz daha e, zorlayıcı olması e, savunma sanayinde bilinen bir durum ve bunu e, hakkını veriyorlar diye düşünüyorum.
Ben işte ilk senem olduğu için hemen kulüp şeylerine çok araştırmıştım ve ilgilenmeye başladım ilk senemden, yani boş geçirmeyeyim diye. Böyle bir zor bölümde ikinizin de çok sosyal olduğunu duydum. Yani Kutay'dan olsun, başkalarından olsun. Birçok kulüp aktivitesi yaptığınızı da biliyorum. Bu noktada kulüp aktivitelerin size katkıları ne oldu? Yani kulüpçülüğü, sosyal hayatı biraz anlatabilir misiniz?
Buna ben cevap vereyim, kısa bir şekilde şey yapayım. Doğu sonra devam etsin. Çünkü Doğu bayağı kulüplerin içinde olan. Ya ben kulüpleri şey olarak görüyorum. Hani e, kulüplerle uğraşmadan e, hani bu ikinci, üçüncü sınıfta e, dışarıda bir yerde çalışmaya başlamak ya da bir iletişime geçmek zor çünkü e, C V'niz boş oluyor. Sadece üniversite belgeniz oluyor. Ama e, kulüplerde belli bir seviye kaldıktan sonra e, dışarı e, kapı atıp orada kendinizi geliştirebilirsiniz. Bence kulüpler bu noktada iş yapıyor. Onun sonrasında da bence biraz e, bana vakit harcanmaması gerekiyor gibi geliyor. Hani başlarda harcanmalı, sonra çok harcanmamalı gibi geliyor.
Ba- siz bence biraz zıtsınız bu konularda. Hazırlığı biriniz oku, biriniz okuma diyorsunuz. <laughs> Kafam karıştı.
Ya ben de aslında şöyle düşünüyorum. Orkun'a katıldığım nokta hani e, şu. Öğrenci kulüpleriyle bir süre vakit harcamak bence gerçekten faydalı. Çünkü hani hem C V'nizi diyor, diziyorsunuz. Aslında C V'nizi dizdiğiniz şeyden daha çok bence mülakata hazırlanıyorsunuz. Çünkü orada tanıştığınız farklı insanlar ya da orada aldığınız görevler aslında <clears throat> sizin konuşma tarzınızdan becerilerinize kadar bir sürü şeyi değiştiriyor. Ve ne bileyim e, takım çalışmasıdır, zaman yönetimidir, e, bu gibi çok değerli yetenekler kazanıyorsunuz. Daha sonra Orkun'un dediği gibi bence bunun seviyesi yavaş yavaş arttırılmalı. Hani e, öğrenci kulübüdür, sonra S T K'dır, sonra bir şirkettir vesaire derken e, bunu arttırmanız gerekiyor. Çünkü öğrenci kulübü belki üniversiteye yeni giren bir insan için e, iyi bir başarı olabilir, C V'sinde iyi durabilir, onu belirli bir seviyeye kadar geliştirebilir. Ama sonrasında artık e, şirkette belirli bir alanda o bilgi birikiminizi geliştirmeniz gerekiyor. Burada da artık kulübün çapından çıkarak kendi çapınızı da büyüterek e, yeni bir alana yönelmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Ama herkesin kesinlikle girmesi gereken e, ve orada e, kendi becerilerinizi, kendi becerilerini geliştirmesi gereken bir alan olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında da zaten üniversite öğrencisiyiz, biraz da takılmak lazım. Hani öğrenci kulübünde de tanışacağınız insanlar bence bunun için en uygun insanlar oluyor.
Anladım, teşekkür ederim. Em, sorularım bu kadardı. Bir uluslararası ilişkiler öğrencisi olarak bana da çok şey kattınız. <laughs> Çok şey öğrendim sayenizde. Ee, bizi kırıp gelmediğiniz için, sorularımızı cevapla- cevapladığınız için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs>